B iki, C üç, D dört.
doksan dokuz cevap. Cevap veriyorum. D şıkkı son kararım.
Tamamını oku. D şıkkı.
D şıkkı dört son kararım.
Nasıl yaptın hesabı Berkay? Kafa hesabın güçlü, onu anladık.
Kafa hesabı güçlü. dört yüz olduğunu öngördüm. dört çıkardım. Şey doksan dokuza birer birer ekleyerek dört şıkkını buldum.
doksan dokuzu bir de anlatır mısın?
Şey dört yüzden hesapladım. doksan dokuz, hani yarısı doksan dokuz olan sayı. E, doksan dokuzun iki katını aldım ilk öncelikle. Ondan sonra da iki, dört, dört ile çarptım ondan sonra onu da. dört yapıyor.
doksan dokuzu dört ile çarptın.
Evet. Ondan sonra dört yüzden de çıkan sonucu çıkardım.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Elinin lezzeti kadar beyninde matematikte gayet pırıltılı.
Teşekkür ederim.
Sırada yedinci sorumuz var.